Ne, ne verdiler de doymadık daha. Hiçbir şey yok.
Suyumuzu aldılar gittiler yani orada onlar kullanıyor. Biz kullanmayacağız.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürü ya. Bu kadar saygısız ya.
Ne diyor?
Dedemli'ye ne verirsen ver doymaz bunlar diyor. Şu saygısızlığa bak. Bir daire başkanı bu ya.
Bir sayın milletvekili de diyor ki yani biz e, hazinenin parasını dedemliğe yedirmeyiz diyor.
Siz hazinenin parasını yemeye niyetlisiniz diyor yani.
Evet, o öyle algılamış yani o vekilimiz.
Vay ayıp, çok ayıp.
Ama biz dedik biz paramızı verelim, ödeyelim. Ha bir tane başkanımız diyor ki bizim kendi başkanımız, biz size üç versek beş istersiniz, beş versek yedi istersiniz. Yok, biz bir şey istediğimiz yok. Biz sadece hakkımızı istiyoruz.
Sayın Başkanım, bir de şunu ifade edeyim. Burada biz Dedemlili olarak, tamam mı? Bedava istemiyoruz. Bak bunun altını çizelim. İyileştirme istiyoruz. Ödenecek bir miktar istiyoruz. Bedava kesinlikle istemiyoruz ya.
Bundan daha makul bir talep olabilir mi?
Biz devletin hakkını yiyelim demiyoruz. Ona kesinlikle Türk töresi olarak biz karşıyız. Ama biz de bir e, devletten güzel bir iyileştirme istiyoruz ya. Buna hakkımız yok mu vatandaş olarak ya?
Yüzde yüz var.
Bir Suriyeli gibi, Afganistanlı gibi bizim değerimiz yok mu devletin gözünde ya? Günah değil mi ya? Haydi desen şurada devlet sıkıntıda olsa bu millet atını, arabasını, evini satar, devletinin yanında olur. Olur ya, hepimiz devletçiyiz biz.
Hepimiz öyleyiz. Aynen öyle. Allah'a şükürler olsun öyleyiz.
Türk devlet töresine göre yetiştik biz ya. Bayrağı da sancağı da kimseye bırakmayız. Ama bize bir de bu şekilde hakaret ediyorlar. Ne versen doymaz bunlar diye. Ayıp ya. Daire başkanı söylüyor.